Bir duruşu olmalı insanın, bir bakışı, bir anlayışı, bir aşkı, bir davası olmalı. Gökyüzüne bakamayanların kalbi daha çok kirlenir ve insan en çok göğe vurgun. Sonra zifiriliğe, şiire ve hep Allah'a. Uçmayı öğrenmeden göçmeye mecbur kalmış bir kuş gibi kalbimiz, ah şu yalnızlık kemik gibi, ne yana dönsem batar. Çünkü kırıldım avuç uçlarıma kadar. Şu küçücük kalpte nice hakkın yüklü. Beni kabullen, kendinin yanına al, gidelim. Çıktığım her yerin kapısını sert kapatmakla tanınırken, senin kapını çarpmasın diye arasına elimi koydum. Şimdi yoksun üstelik, uzaktasın. Ellerin yapayalnız biliyorum. Gözlerin dalıyor yine. Hep benim için olmalı. Yine de biri çıksa nasılsın dese, alışkanlıkla iyiyim diyeceğim. Neyse. Bitti o şiir. Başka mısra gerekmez.